Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yumuşacık keki ile lezzetli kremasıyla çocukların en sevdiği atıştırmalık olan süt dilimi yapacağız. Tarifimize geçmeden önce daha fazla tarif videoları için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk olarak uygun bir kaba yumurta ve şekeri alalım. Mikser ile yumurta beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar 4-5 dakika çırpalım. Süt, sıvı yağ, kakao, kabartma tozu, vanilya ve unu ilave edip malzemeler karışıncaya dek mikser ile 1-2 dakika çırpalım. Pişirme kağıdı serili fırın tepsisine kek hamurumuzu dökelim. Bir spatula ile hamuru tepsiye güzelce yayıp üzerini düzeltelim. Tepsimizi tezgaha birkaç kez vuralım. Hamurun içerisindeki hava kabarcıklarının dışa çıkması için bu işlemi yapalım. Önceden ısıtılmış 175 derecelik fırında 10 dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Kek pişerken bu arada kremamızı hazırlayalım. Uygun bir kaba buzdolabında beklettiğimiz kremamızı ve krem şantiyi alarak mikser ile krema ve krem şanti koyulaşıncaya kadar çırpalım. Ardından bal, hindistan cevizi ve 4-5 damla limon suyu ekleyip mikser ile 1-2 dakika kadar çırpmaya devam edelim. Kremamızın üzerini streç film ile kapatalım ve buzdolabına kaldıralım. Bu arada videomu hangi ülke ve şehirden izlediğinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Pişen kekimizi fırından alalım. Pişirme kağıdının yardımıyla tepsiden çıkarıp tezgaha alalım. İyice soğuyan kekimizin üzerine bir yağlı kağıt yerleştirdikten sonra ters çevirelim. Üzerindeki pişirme kağıdını kenarlardan yavaş bir şekilde üzerinden kaldıralım. Kekimizin kenarlarının düz olması için kenar kısımlarını bıçak ile keselim. Kekimizi ortadan ikiye keselim. Tamamen soğuyan kekimizin bir parçasının üzerine kremamızın tamamını alarak bir spatula ile her yerini eşit bir şekilde dağıtarak üzerini düzeltelim. Kekimizin diğer parçasını yavaş bir şekilde kremamızın üzerine alalım. Elimizle yavaş bir şekilde bastırdıktan sonra kenar kısımlarındaki kremayı alarak düzeltelim.
Bir bıçak ile 7 eşit parça olacak şekilde dilimleyelim. Siz dilerseniz daha küçük parçalar olacak şekilde dilimleyerek daha fazla süt dilimi elde edebilirsiniz. Üzerini benmari usulü erittiğim beyaz çikolata ile süsledim. Siz dilerseniz bitter veya sütlü çikolata ile süsleyebilirsiniz. Süt dilimlerimizi buzdolabında 2-3 saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.